Selamünaleyküm getz kullananlar. Şunu istedim AliExpress'ten. Bu ne? Bu çamurluktaki sinyaller. Kayar sinyalini istedim. Şuradan bir bıçağımızı alalım. Açalım. Seversiniz kutu açımı. Şöyle bir kutu. Karartılmış olanı vardı. Bir de açık renkli olanı vardı. Karartılmışını aldım. Bak çizilmesin diye güzel de film gibi bant atmışlar. Şu. Şöyle de bir soketi var. Şundan. Öbürü de burada. Şimdi bu ne kadara geldi AliExpress'ten? Gümrük Gümrük ve kargo yüz yirmi liraya geldi. Bu da böyle karartılmışı. Bunun da aynı şekilde. Şimdi bunları takmayacağım. Yağmur var. Şöyle görünüyor mu içindeki ledler? Görünüyor. Bunu takacağız. Aslında çok da yağmıyor da. Biz yine kuru havayı bekleyelim. Takınca tekrar bir video paylaşırım. Dediğim gibi kargo ve gümrük masrafıyla beraber kaça geldi ya? yüz altmış, tabi tabi yüz altmış, yanlış olmasın. yüz altmışa geldi. Takınca tekrar bir kısa bir video yaparım. Allah'a emanet olun. Evet, şimdi sizin için hızlıca video çekeyim. Şunu şuradan takıp hemen yerinden çıkıyor zaten. Ben daha önce taktım, soketler birbirine uyuyor. Şöyle çevirip lambayı alalım. Zaten bakalım. Şöyle ya, bu zaten belli. Takalım. Hiç arabaya gitmeden yanışı güzel.
Ben bir de bunu bantlayacağım. Sanki soket yerinden çıkacakmış gibi duruyor. Ya da bana öyle geldi. Hemen şöyle bir bant atayım. Yerinden de çıkmasın. Sağlamca dursun. Şöyle atalım. Evet. Tekrar kapıları bir kilitleyelim. Burası böyle. Şimdi öbür tarafı yapalım. Gündüz zaten takmıştım. Bir de gece görün istiyorum. Böyle yanıyor. Tavsiye ederim. Hayırlı akşamlar.